Vişneli borcam pastası. 4 yumurta 1 su bardağı şekeri köpürüp beyazlayana kadar çırpalım. Üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı süt ekleyip tekrar çırpalım. Üzerine 2 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu ekleyip son kez çırpalım. Yapışmaması için borcamı yağlayalım. Yağladığımız borcama kek hamurunu dökelim. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında kontrollü bir şekilde pişirelim. Muhallebisi için 3 su bardağı sütü tencereye alalım. Üzerine 3 yemek kaşığı şeker, 2 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı nişasta ekleyip karıştıralım. Orta ateşte muhallebi kıvamına gelene kadar pişirelim. Muhallebi kıvamına geldikten sonra üzerine 1 tatlı kaşığı tereyağı ekleyelim. Tereyağı eriyene kadar sürekli karıştıralım. Muhallebiyi ara ara karıştırarak soğumaya bırakalım. İlk sıcaklığı çıkan kekin üzerine kürdan ile delikler açalım. Kekimizi 2 çay bardağı süt ile ıslatalım. Ilımış olan muhallebiyi kekin üzerine yayalım. Üzerini spatula yardımıyla düzeltelim.
Vişneli sos için 2,5 su bardağı vişne suyunu tencereye alalım. Üzerine 1 yemek kaşığı şeker, 2 yemek kaşığı nişasta ekleyip çırpalım. Orta ateşte muhallebi kıvamına gelene kadar pişirelim. Pişirdiğimiz sosu ara ara karıştırarak soğumaya bırakalım. Ilımış olan sosu muhallebinin üzerine gezdirelim. Üzerini son kez spatula yardımıyla düzeltelim. Buzdolabında 1-2 saat dinlenmeye bırakalım. Dinlendirdiğimiz pastayı dilimleyelim. Üzerine fındık, fıstık istediğimiz malzemeyle süsleyelim. Pastayı istediğiniz zaman servis tabağına alarak ikram edebilirsiniz. Kanalıma abone olup videolarıma yorum ve beğeni bırakırsanız sevinirim. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Başka tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.